Yeni bir programla karşınızdayız. Yeni bir isimle Finansal Piyasa Profesyoneli İris Cibre. Bundan böyle Merkez Bankası'nın faiz kararının ardından yayınlar yapacağız. Nasılsınız?
Sağ olun. Yani olabildiğince iyi olmaya çalışıyoruz.
Çok teşekkür ederiz. Bundan böyle her ay bir programda seyircimizin karşısında olacağız. Esasında heyecanlı bir programla başlıyoruz. Çünkü Merkez Bankası'nın 18-19 Mart'tan sonra ne yapacağı çok merak ediliyordu. Finansal piyasada ciddi çalkantılar yaşandı. Buna tedbir vardı ama tedbirin artık nereye evrileceği ve bundan sonra nasıl nereye seyredeceğini dünkü kararla gördük. Önce sizden genel bir Merkez Bankası'nın 350 baz puanlık faiz artış kararını değerlendirmenizi isteyeyim. Ardından da detaylı konuşacağız. Sizce Merkez Bankası doğruyu mu yaptı yoksa biraz daha bekleyebilir miydi böyle bir adım atmak için?
Şimdi yani doğru ya da yanlış çok tartışmalı bir durumdayız şu anda aslında. Bir açıdan bakarsanız doğru, bir açıdan bakarsanız yanlış. Onu birazdan açıklamaya çalışacağım. Ama zaten Merkez Bankası'nın da çok fazla seçeneği yoktu açıkçası. Yani ya pas geçecekti, faiz indirme ihtimali yoktu. Yani faiz indirim döngüsünden çıkılmak zorunda kalınacağı belliydi. Ya pas geçecekti ya politika faizini yine 42,5'ta tutup belki borç verme faizini yani üst kanalı yukarı daha fazla çekecekti. Ya da dün yaptığı gibi politika faizini aslında daha önce belirlediği ara toplantıyla 46'ya çekecekti. Onun üzerine de zaten o 3 puanlık üst bant marjını da tutarak borç verme faizini 49'a çıkarttı. Aslında amaç neydi? Birincisi tabii ki çok hızlı 19 Mart itibariyle çok hızlanan dolar talebini kırmak. Bunun yanında metninde de bahsediyor ki politika faizini aslında şu anda talepteki yavaşlama enflasyonun yavaşlamasına etkisini azalttı şeklinde bir vurgu yapıyor. Dolayısıyla aslında enflasyonist beklentiler de zaten Nisan'da hem kur artışları hem işte akaryakıta gelen zamlar hem elektriğe yapılan zam ve doğalgaza yapılan zam dolayısıyla yüksek bekleniyordu. Dolayısıyla onun da aslında önlemini almış oldu. Ortodoks politikalar doğrultusunda bakarsak yapması gerekeni yaptı. Ama diğer taraftan tabii ki reel sektör var. Şimdi kur talebini aldığı karar belli bir oranda kısacak. Zaten faiz kararı öncesinde de kur talebinde bir yavaşlama görmüştük. İşte DTH'larda bireysel talebi 11 Nisan haftasında çok düşük gelmişti. İşte 13 milyon dolar civarında bir artış ya da 19 milyon dolar civarında bir artış görmüştük sadece. Kurumlardan da çıkış gerçekleşmişti 2,5 milyar dolar civarında. O çıkış ithalat kaynaklı da olabilir, yani ödemeler kaynaklı da olabilir ama DTH'da yavaşlamayı gördük. Para piyasası fonlarında da TL tarafında ufak ufak tekrar artışlar başlamıştı. Bu faiz kararıyla birlikte Tam olarak onların önüne geçmeye amaçlı bir hareket olmuş oldu aslında.
Peki şimdi reel sektör dediniz, onu sormak istiyorum. Şimdi reel sektörün özellikle finansman sorunu yaşadığı, bazılarının da ihracatçı firmalarında Türk lirası dolar kurunun değerli olmasından kaynaklı zor durumda olduğunu biliyoruz.
Hı hı.
Zaten iç talepte de bir yavaşlama var. Bunların hepsi ekonomiyi genel olarak yavaşlatıyor.
Hı hı.
Şimdi biz tam işte faiz indirme patikasına girdik ve bundan sonra yavaş yavaş faiz inecek. Enflasyonlu faiz en azından çok düşük olmazsa bir yerde dengelenecek yıl sonunda 30'lar civarında diyelim. Şimdi bir sene geçti, %50'den %49'a indi faiz, yani inmedi, aynı seviyede ve bir süre daha böyle gideceği tahmin ediliyor.
Hı hı.
Özellikle bileşik faizler ciddi seviyeye ulaştı yeniden. Ekonomide daha ciddi bir yavaşlama görecek miyiz geçmiş bir seneye göre? Biz tam tersine çünkü bu aydan sonra biraz yavaş yavaş canlanma bekliyorduk.
Hı hı. Yani şimdi evet, reel sektör için işler zaten çok zorlaşmıştı artık. 2 senedir yüksek faizle yaşanıyordu. Kredi kuruluşları bile blue chip şirketlerimizin notunu indirmeye başladı. Yani karlılık, faizi karşılama seviyeleri, likidite sorunu dolayısıyla. Krediye ulaşım hala zor. Çünkü kredi büyüme limiti var hala %2'de. Faizler çok yüksek. Dolayısıyla reel sektör için birikimli gelmiş sorunların üzerine bir de faiz indirim döngüsünden çıkıldı ve başa dönüldü. Onlar için gerçekten daha zorlu bir dönemin başlangıcı olabilir diyebiliriz. Ama bu arada Merkez Bankası'nın bu faiz kararıyla ilgili şunu da vurgulamak istiyorum. Yani çok uzun süredir yüksek faizle karşı karşıyayız artık. Yani 2 seneyi doldurduk. Bir süre sonra bunun da ben enflasyonist hale geleceğine inanıyorum. Yani şöyle düşünelim, yüksek finansman maliyetleri var reel sektörde ve bu bayağı uzun süredir var. Şimdi tekrar yükselmek durumda kaldı. Şimdi bunun doğrultusunda reel sektörün karşı tavrı ne olur? Ya bu maliyetleri fiyatlarına yansıtır ki yansıtmaya başlar ki bu enflasyonisttir. Ama talep düşükse ki aslında bizim gördüğümüzden, yani gayri safi yurt içi hasıla datalarında gördüğümüzden daha düşük bir talep olduğuna inanıyorum ben. Talep düşükse bu sefer ne yapar? Üretimi yavaşlatır, düşürür ve işçi çıkarmaya başlar. Üretim düştüğünde de ya arz daralacak ya da ithalat yapacaksınız. Her ikisinin sonucunda da aslında belli bir oranda enflasyonist hale gelmeye başlar. Bir de şunu da atlamayalım. Bu uzun süreli yüksek faizin etkisini mesela M3 para arzında da görüyoruz. Şimdi M2 para arzı geçen ay kur artışları dolayısıyla aylık bazda 4,75 arttı. Ama M3'e baktığımızda ki M3'ün içeriği diğer bütün arzların üzerine kısa vadeli faiz geliri olan enstrümanlar, işte repoydu, para piyasası fonlarıydı vesaire. Onun yıllık artışı %44. Yani enflasyonun üzerinde bir yıllık artış var ve M2 para arzının 7 puan üzerinde. Para arzındaki bu enflasyonun üzerindeki artış da aslında enflasyonist baskı yaratacak bir noktaya getirmiş oluyor bizi. Yani şimdi merkez talep yavaşlamasının enflasyon üzerindeki etkisi yavaşlıyor diyor ya ve kur artışı ve talepten de çekiniyor.
Bu yüzden ortodoks politikaların gereği mecburi faiz arttırıyor. Ama ne kadar uzadığına bağlı olarak tekrar enflasyonist baskı da yaratabilir. Bunun yanında piyasalarda yavaşlarken stagflasyonist bir ortama da girme riski taşıyabilir bu sürecin uzaması.
Şimdi İris Hanım, buradan biraz da şeye geçmek istiyorum. Bu 19 Mart gününe ve Türkiye'de en çok merak eden soru yabancıların pozisyonları. Çünkü biz son 1,5-2 senede yabancılar sıcak para da olsa para getirirken oldukça mutlu olduk ve o işimizi kolaylaştırdı. Zaten faizsizin bir sebebi de o. 1,5-2 senede geldiler, yaklaşık 1-2 günde çıktılar. Önce o güne dönersek, ilk yayın olduğu için fikrinizi de merak ediyorum. Dolar kuru tutuluyor, onu biliyoruz. Ama 19 Mart sabahından itibaren 41'e kadar çıktı dolar TL kuru. Sonra müdahale edildi ve 38'e kadar geldi. Bunu bazı isimler bunu Merkez Bankası'nın esasında bilerek bıraktığını ve çıkmak isteyen paradan çıksın, zarar edip çıksın, sonra aşağı çektiğini söyleyenler var. Ve bunun doğru bir hamle olduğunu söyleyenler. Bir kısmı da oraya gösteren, yani 41'i göstermenin hem psikolojik etkisi olduğunu hem de yanlış olduğunu, ilk başta müdahale edilseydi daha düşük bir bedelle bu işten çıkabileceğini söyleyen var. Siz hangi taraftasınız veya üçüncü bir taraf varsa tabii üçüncü tarafta olabilirsiniz.
Ben üçüncü taraftayım. O 41'e gidişin, yani %12'lik o kur artışının yarım saatlik bilinçli bir hareket olmadığını düşünüyorum. Operasyonel bir sıkıntıdan kaynaklandığını düşünüyorum. Çünkü eğer amacı zarar ettirip çıkartmak olsaydı o zaman yarım saat sonra o kur tekrar 38'e dönmezdi. Yani o 41'e giderken çok yüksek bir işlem hacmiyle gitmedi 41'e gidiş noktasında. Kotasyon boşluğu ve Merkez Bankası'nın satış kotasyonunda olmaması dolayısıyla o sert hareket gerçekleşti. Dolayısıyla orada bir operasyonel problem yaşandığına gerçekten inanıyorum. Şimdi o operasyonel problem yaşanmasaydı ne olurdu? Kur işte 38'lerde kalırdı ya da belki 37'lere çıkardı kalırdı. Merkez Bankası o gün için belki biraz daha fazla satış yapardı ama diğer günlerde çok daha az satış yapardı diye düşünüyorum. Çünkü yabancı, yani sıcak para hiçbir zaman ülkede gerçekleşen hukuksuzluklara, adaletsizliklere, işte hapse atılan Cumhurbaşkanı adayına veya gazetecilerine vesaire bakmıyor. Onlar işte bizim getirdiğimiz paradan getirimiz diğer bulunduğumuz yerlere göre yüksek mi? Buna bakıyor. İkincisi de belli bir kur artışı riski var mı? Buna bakıyor. Şimdi Merkez Bankası o gün o kurun 41'e çıkmasına izin vermek veya izlemek yerine 37'lerde 37,5'lar seviyesinde tutsaydı o zaman yabancı bu denli hızla çıkmayacaktı. Çünkü hani sonuçta onlara garanti edilen bir kur seviyesi olduğuna inanıyorum ben. Yani kur seviyesi olmasa da para kazanacak bir seviyede kalınacağını söylediklerine inanıyorum. Dolayısıyla o seviyede kaldığı süreçte de onlar da kalmaya devam ederdi. Çünkü kur riski olmayacaktı onların gözünde. Dolayısıyla 50 milyar çıktı, işte 3 milyarı geri girdi. İşte hani bugünkü datada göreceğiz. Ayrıca yarın da göreceğiz. İşte dün de bir giriş söz konusu oldu faiz artırım kararı sonrasında. Goldman Sachs da açıkladı. İhtiyatlı girişlere tekrar başlıyoruz carry'e diye. Ne olacaktı? 25 milyar dolar çıkacaktı belki toplamda. Ama bu ihtiyatlı işte giriş cümleleri olmayacaktı. Bir de şöyle bir şey var. Zannedilmesin ki carry girişlerine ve bu kadar çok sıcak, <laughs> elle tutulamayacak kadar sıcak para girişlerini hani övüyoruz ve hani çok iyi bir şey olduğunu düşünüyoruz. Hayır, çünkü zaten 19 Mart'ta bunu gördük. Çok iyi bir şey olmadığını. Bir anda yok oluyorlar işte. Ama carry'nin devamında işte tahvile giriyorlar, hisse senedine giriyorlar. Ardından hani stabiliteyi gördükçe ve para kazanmaya devam ettikçe doğrudan yatırıma geçmeye başlıyorlar. Yani silsile genelde bu şekilde ilerliyor ve 1 Mart'ta biz bunun olmaya başladığını görmüştük. Kaliteli para dediğimiz real money 1 Mart itibariyle işte o Avrupa Birliği paketleri, işte bu oluşan globaldeki rüzgarların bize yarayacağı beklentisiyle hem tahvile hem hisse senetlerine girmeye başlamıştı ya, gerçek para, yabancı para. Ama tabii işte 19 Mart olaylarıyla birlikte çıktı, hepsini sattılar, çıktılar.
Peki şimdi UBS de açıkladı, Morgan Stanley de açıkladı. Hepsi biraz baktıklarını, küçük belki girebileceklerini ama eskisi kadar iştahlı olmadıklarını söylüyorlar özetle.
Evet.
Artık bugünden sonra, yani 19 Mart'tan sonra eskisi gibi çok carry trade görmeyecek miyiz Türkiye'de? Faiz seviyesine veya bu faiz seviyesine mi bağlı? Ve tabii ki bu faiz seviyesi bunun için yeterli mi?
Aslında bunu biraz zaman gösterecek. Bence işte ihtiyatlı demelerinin nedeni hala bir takım politik riskler görüyorlar. Yerli döviz talebini izlemek istiyorlar bence. Çünkü sonuçta aslında en baştan beri söylüyorduk. En büyük risk carry çıkışı değil, o sadece tetikleyici olabilir. En büyük risk yerli talebi. Çünkü şu anda bile hala toplamda para piyasası fonlarında 1.4 trilyona yakın TL para var. Anında, yani bir saat içinde dolar talep edebilecek bir paradan bahsediyoruz. Dolayısıyla en büyük risk o. Bunu biraz izlemek isteyeceklerdir diye düşünüyorum. O yüzden ihtiyatlı tekrar giriyoruz cümlesini kurdular. Dün de zaten girdiler belli bir miktarda. Londra offshore faizleri 5 puan birden geriledi 40.4'e kadar, 40.5'a kadar geriledi. Dolayısıyla bu şekilde ilerleyeceklerini düşünüyorum. Hani belli bir süre daha izleyip talebi, işte siyasi gidişatı, riskleri kontrol edip ona göre tekrar girmeye başlayabilirler. Çünkü anladığımız kadarıyla zaten ilk etapta Haziran'dan önce faizde bir değişiklik olmayacak. Yüksek faiz devam edecek. Benim sene sonu politika faizi beklentim 36'ya çıktı. Yani birçok yatırım bankası da bu faiz beklentisini yükseltecektir diye tahmin ediyorum. Dolayısıyla faizlerin yüksek kalacağı bir ortamdan bahsettiğimiz için bu havayı koklayarak belli bir miktarda tekrar girmeye başlayacaklardır diye düşünüyorum. Yeni turplar püskürtmezsek.
O bizim ülkenin şeysi olmazsa olmazı. <laughs> Onu yapacağız. <laughs> Peki şimdi buradan madem yabancı yatırımcı dedik, biraz piyasaya sormak istiyorum. Şimdi borsa bugün negatif biz bu yayını yaparken. Tabii son dakika kapanışı ne olur bilmiyoruz. Biz yaklaşık işte 2.30-3 gibi yapıyoruz Cuma günü bu çekimi. Borsa negatif, döviz yukarıda. Hem dolar hem euro yaklaşık yarım puan yukarıda. Hem borsayı hem de döviz piyasasını ayrı ayrı sizden rica ediyorum. Bu ilk fiyatlamaları neye bağlıyorsunuz ve bu fiyatlamaların devamını görecek miyiz? Yani çünkü faiz arttı. Esasında dövizin biraz daha sakinleşmesini veya düşmesini bekleriz. Olmuyor. Borsanın tabii negatif etkilenmesi normal. Ne diyorsunuz bu iki piyasa için faiz etkisine?
Döviz talebi biraz önce de söylediğim gibi yavaşladı. Şimdi getirilerde bakın bugün TLREF 49'a yakın tavan seviyesinden oluşacak gibi gözüküyor. Şimdi Merkez Bankası likiditeyi kontrol ettiği sürece, yani Merkez Bankası'nın son bir sene boyunca likidite ciddi oranda başına bela oldu. Piyasalara gelmeden önce piyasayla alakalı olduğu için bunu açıklamak istiyorum. Zaten o 700 milyar TL'lik Merkez Bankası zararının içinde çok büyük bir oranda bu likidite fazlası kaynaklı faiz ödemeleri var. Şimdi likidite fazlası neden oluşuyor? Merkez Bankası piyasadan dolar alıyor. Dolayısıyla TL likidite fazlası oluşuyor. Şimdi Merkez Bankası tekrar dolar almaya başlarsa ve rezerv iyileşmeye başlarsa o zaman tekrar bir likidite fazlasıyla karşılaşmaya başlayacağız. Ama şu anda likiditede darlık var. Haftalık repo ihaleleri açıldı ama orada merkez tabii kontrol edecek ne kadar fonlama yapacağını. Bu doğrultuda da aslında fiili faizi belirlemek olacak işi. Şimdi dolar talebi devam ettiği sürece fiili faizi 46'nın üzerinde tutmaya devam edebilir. Bu da TL getirilerini yüksek tutacağı anlamına gelir. O yüzden dolar talebi burada bence sönümlenecektir daha fazla. Çünkü faiz ilgi çekici hale gelecektir. Mevduat faizlerini şimdiden duyuyoruz. Basit 50'ye çekildi bile. Dolayısıyla bu açıdan hani kur talebi mesela bugünkü kur talebi ithalatçı talebi de olabilir. Çünkü bireysel talep bu kadar hani 0,40 yukarı atacak bir talep oluşturduğunu düşünmüyorum ben. Yurt dışı piyasalar da kapalı. Dolayısıyla ithalatçı talebi olma ihtimali çok yüksek. Borsa tarafına bakacak olursak şimdi orada reel sektörde yavaşlama beklediğimizi söyledik. Karlılıklarında düşüş olacak muhtemelen. Ekonomik yavaşlama dolayısıyla ve artı TL'deki çekici faiz ve yine artı hisse senetleri finansmanı için kredi faizlerinin de tekrar yükselmiş olması dolayısıyla borsada hani borsa çok çekiciliğini hani 1 Mart dönemine göre kaybetmiş durumda benim gözümde. Ama hani ne çekici olabilir orada? İşte gıda mesela, çünkü gıda enflasyonu bekliyoruz biliyorsunuz. Ne yazık ki şanssızlık olarak bir de don geldi üzerine, zaten bir baskı vardı. O noktada işte gıda sektörü çekici olabilir. Onun dışında tahvil tarafı var. Dünden beri tahvilde aslında alım var. Faizlerde de gerileme var. Şimdi 10 yıllık faize bakıyorum, 34.13'e gevşemiş. 35'lerin üzerinden 1 puanlık bir gevşeme var. 2 yıllıklarda da yine 1 puanlık, 1 puanın biraz üzerinde bir gevşeme görüyorum. Ha, yeterli mi? Hayır. Yani çok daha fazlası olmalıydı ama tahvil traderları da aslında şu anda bekle gör politikası izliyor bence. Çünkü işlem hacmine baktığımda orada kuvvetli bir işlem hacmi yok açıkçası. Bana sorarsanız tahvil fiyatları bence çekici ama almak için de fırsat verecektir diye düşünüyorum.
Peki İris Hanım, sonuna geliyoruz. Merkez Bankası da tabii ki büyük <laughs> turpa ve şoklar olmazsa içeride veya dışarıda %49 yeterli olacak mı sizce? Yoksa yetersiz olup daha da yukarı çıkma ihtimali var mı?
Bence yeterli.
Yeter. Tamam.
Bence yeterli. Yani sistem zaten kırılacak noktaya doğru gidiyor. Bunun üzeri, yani bu faiz zaten dolar talebini kısmıyorsa hiçbir şey kısmaz yani. Yani %65'lik faizden bahsediyoruz.
Peki evet, çok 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 ciddi faiz. Peki burada son olarak biraz küresel piyasalarla bağlantılı bir soru sormak istiyorum kapatırken.
Yani
Küresel piyasalar tabii bize çok avantaj sağlamıyor. Yani biraz karşıdan esiyor rüzgar. Ama yine de tabii kendi hikayemiz var. Bazen pozitif, bazen negatif. Sıklıkla değişiyor. Siz orada ne beklersiniz? Yani küresel piyasalar bizi hangi ölçüde ve ne kadar sarsacak?
bunu tahmin etmek çok çok zor. Yani bunu şu anda hani Fed, ECB bile daha önümüzü göremiyoruz diyorlar. İzle gör politikası uygulayacağız diyorlar. İşte faizlerimizi buna göre belirleyeceğiz diyorlar vesaire. Bunu tahmin etmek çok çok zor. Ama hani bir taraf var ki bize faydalı olabilecek taraf, bir taraf var ki bize zararlı olabilecek taraf. Faydalı olabilecek taraf ne? Şu anda hani 3 ay için Amerika bütün ülkelerin Çin hariç tarifelerini %10'a çekti. Biz zaten %10 en düşük kategorideydik. Oradaki avantajımızı kaybettik ama şöyle bir şey var. Sabah bir yazı okudum e-ticaretle ilgili. E-ticarette işte Çin'den çok talep vardı Amerika'dan diye. O talep mesela bize dönebilir şeklinde beklentiler var. Ama onun dışında şu anda bizim için en önemli hedef ilk etapta Avrupa gözüküyor. Avrupa'daki o paket çok önemli ama şu anda tabii Trump tarifeleriyle birlikte o biraz kenarda kalmış gibi gözüküyor. Tabii onun da bir süreci var. Yani o bize yarayacak tarafı olan 400 milyar euroluk altyapı paketinin hemen yarın çıkıp da bize 3 ayın içinde para yağacak, ihracatımız taşıyacak, uçacak şeklinde bir düşünceye giremeyiz. Ama zamanla bize yarayacak şekilde olabilir. Ama şu var, mesela IMF'ten bir açıklama geldi. Önümüzdeki hafta tekrar bir revize edilmiş görünüm raporu sunacaklar. O görünüm raporunda da büyüme beklentilerini önemli ölçüde düşüreceklerini, resesyon Beklemediklerini ama önemli ölçüde düşüreceklerini söylüyorlar. Şimdi o doğrultuda bakarsak Avrupa'da da bir yavaşlama söz konusu olduğu takdirde o zaman bizim ihracatımız açısından da negatif bir durum söz konusu olabilir. Ama orada işte faizler iniyor, bu paketleri işte hızla uygulamaya başlarlarsa o zaman faydasını da görebiliriz. Yani çok fazla belirsizlik var. O yüzden hani şu anda bize şunlar çok yarar, bunlar çok hiç yaramaz şeklinde konuşmak kolay değil. Yani mesela petrol fiyatları gerçi işte Amerika'daki o işsizlik verisinin beklenenden iyi gelmesi, işte Çin'in beklenenden fazla büyümesi ki sadece önden yüklemeli ihracat kaynaklıydı o büyüme. Tarifeler öncesinde herkes ithalat yapmaya çalıştı maksimumda Çin'den. Ama sonuçta beklenti üzeri bir büyüme gelmesi vesaire. Bu yüzden 67 dolarlara tekrar çıktı Brent petrol. Bu yüzden bize de salı günü zam gelecek. Eğer tekrar o petrolde gerilemeyi görürsek enflasyon açısından düşük bir oranda etki edecek olsa da en azından yükselmemesi bize pozitif katkı sağlayacak. Ama düşük olması da ne demek? Global yavaşlama demek, ihracatımızın da yavaşlaması demek.
İris Hanım, bir ay sonra yayın yapacağız size tekrar. Öyle kapatalım.
Evet.
Hatta belki her bölümü böyle kapatırız. Bir ay sonra nasıl bir Türkiye ve dünya olacağını öngörüyor musunuz? Bir tahmininiz var mı?
<laughs> Bizim <laughs> Hayır, <laughs> hiç göremiyorum.
<laughs> Tahmin etmiştim zaten. Bence hiçbir şey söylemeyin. Boşuna <laughs> çok çok sıkıntı olabilir sonra. Bakalım inşallah daha güzel ve daha umutlu bir ay sonra bir gün yaşarız diyelim.
İnşallah.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. İlk bölümü bitirdik.
Ben teşekkür ederim.
Bir dahaki ay görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.